Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Günümüz güzel. İnşallah geleceğimiz de parlak olsun. Bildiğiniz üzere biz e, iklim bahsini anlatırken her anlattığımız konunun akabinde konuyla alakalı konu anlaşıldı mı adında denemeler hazırlıyoruz. Bu iklimle ilgili bahsetmiş olduğumuz sıcaklık kavramıyla ilgili ikinci denememiz bu Türkiye'yi ilgilendiriyor. Türkiye'deki sıcaklıkla alakalı deneme yaptık. Umarım işinize yarayacaktır. Haydi başlayalım bakalım. Can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Önce ekranı durdur, kendin çöz. Ondan sonra bizim açıklamalarımızı dinle ki konu açığın kalmasın. Buyurun başlayalım ilk sorumuzdan. Öncelikle bir haritamız var ve bu haritada birkaç yer işaretlenmiş. Soru nedir? Yukarıdaki haritada işaretli noktalardan hangileri arasındaki sıcaklık farkı enlem sıcaklık ilişkisine ters düşer? Arkadaşlar burada anlatılmak istenen şu. Türkiye'de üç şekilde sıcaklık düşer. Güneyden kuzeye gidildikçe bu enlemle alakalıdır. Batıdan doğuya gidildikçe yükseltiyle alakalıdır. Kıyıdan iç kısımlara geçildikçe denizellik karasallıkla alakalıdır. Bu gibi sorulara kesinlikle şıklardan bakarak çözüm yapabilirsiniz. Öncelikle A şıkkına bakalım. bir ile üç. bir kıyıda, üç içeride. Burada denizellik, karasallık söz konusu. Yükselti söz konusu, enlem söz konusu. Yani birin daha sıcak olması ihtimalle muhtemel. O yüzden bu enlem sıcaklık ilişkisine ters düşmez. Arayacağımız noktalar aynı enlem üzerinde olmalı. Buna dikkat edin. iki ile üç. iki ve üç, biri ekvatora yakın, biri kutba yakın. üç ile başka ne var? beş var. üç ile beşe dikkat edelim. Hemen hemen aynı enlemlerde arkadaşlar. Evet, cevabımız bu olabilir. Çünkü bunlar arasındaki sıcaklık farkının sebebi enlem olamaz ve sıcaklık enlem ilişkisine terstir. C şıkkına dikkat edelim. iki ile dört. iki güneyde, dört kuzeyde olmaz. iki ile beş, D şıkkına dikkat edelim. iki güneyde, beş kuzeyde olmaz. Yani bunların sıcaklıklarının neden farklı olduğu sorulduğunda enlem diyebiliyoruz. Denizellik, karasallık veya yükselti diyebiliyoruz. Ama üç ve beşe dikkat ettiğiniz takdirde bunların aynı enlem üzerinde yer aldığını gördüğüm için enleme ters olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Edirne olacaktır. İç Anadolu bölgesinde yer alan Ankara, Konya, Sivas, Eskişehir illeri aynı iklim bölgesinde bulunmasına rağmen, yani karasal iklimde olmasına rağmen diyor, yıllık sıcaklık ortalaması ve yıllık yağış miktarının farklılık göstermesinin nedeni nedir? Arkadaşlarım, Türkiye'de yağışın dağılışında iki yer çok önemli. Biri kıyı, diğeri de iç kısımlar. Kıyılarda yağışın dağılışında en etkili faktör dağların kıyıya uzanış şekli ve yükselti iken iç kısımlarda sadece yükselti etkili olmaktadır yağışın dağılışında. Dolayısıyla bu iller iç kısımdadır ve yükseltilerinden dolayı yağış miktarlarında farklılık olacaktır. Yani cevabınız direkt Adana olarak çıkıyor. Devam edelim. Üçüncü sorumuz yine bir Türkiye haritası, üzerinde üç nokta ve aynı enlem üzerinde olduğunu görüyorsunuz inşallah. üç farklı bölge numaralarla gösterilmiştir diyor. Bu merkezlerle ilgili hangilerinin doğru olduğu söylenebilir demiş. Bakalım. Yaklaşık aynı enlemde yer alırlar. Gördüğümüz üzere doğru. Sıcaklık ortalamaları çoktan aza doğru bir, iki, üç şeklindedir. Bakalım doğru mu? Aynı enlemde ve doğuya doğru yükselti artışına bağlı sıcaklık düşmesi söz konusu olacağı için bir diğerlerinden daha sıcak, sonra iki ve en yukarıdaki üç doğrudur bu da. Sıcaklık ortalamalarının farklı olmasının nedeni güneş ışınlarının farklı açılarla gelmesidir. Hoppa, olmadı şimdi. Niye? E çünkü bunlar aynı enlemdeyse neden farklı açılarla gelsin? İnsan bir düşünür değil mi? Yani enlem sıcaklık ilişkisine terstir buradaki sıcaklık farkları. O yüzden üçü almıyoruz. Cevabımız sadece bir ve iki olacak. dört. Türkiye'nin iklimini etkileyen faktörlerden biri de yer şekilleridir. Yer şekillerinin engebeli ve dağlık olduğu yerlerde kısa mesafelerde iklim değişiklikleri olabilmektedir. Bakın saygıdeğer dostlarım, Türkiye'de iklim çeşitliliği fazladır. Bunun iki önemli nedeni vardır. Biri özel konum, diğeri de matematiksel konum. Yani hocam, özel konumundan dolayı yeryüzü şekilleri kısa mesafede değiştiğinden dolayı aynı zaman içerisinde farklı iklim türleri görebiliriz. İkinci nedenimiz matematik konum. Türkiye orta kuşakta yer alır. Orta kuşakta yer aldığı için bir yılda dört mevsim görme gibi bir özelliği vardır. Dolayısıyla tekrardan sorumuza döndüğümüzde Türkiye'nin özel konumuyla alakalı bir iklimsel değişiklikten bahsediyor. Buna göre diyor yukarıdaki harita üzerinde numaralı oklar yönünde hareket edildiğinde hangisinde iklim özelliklerinin en fazla değişmesi beklenir? Arkadaşlarım, burada arayacağımız oklar yeryüzü şekilleri bakımından eğimli ve engebeli yerler olacaktır. Düz yerleri pas geçeceğiz. Yoksa cevaba ulaşamayız. Bir numaraya bakıyorum, Ege bölgesinde ama ok yönü batıdan doğuya. Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için ben doğu batı yönünde gittiğimde pek fazla bir yükselti artışıyla karşılaşmayacağım. O yüzden iklimsellik fazla değişmeyecektir.
İki numaraya bakıyorum, Karadeniz bölgesinde. Herkesin kafasında Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel. Dolayısıyla kıyı ile iç kısımlar arasında iklimsel farklılıklar vardır diye bir düşünce var. Ama Orta Karadeniz'de bu olay yok. Orta Karadeniz'de yükselti daha düşüktür. Canik Dağları vardır. Canik Dağları da çok çok içeride ve yükseltisi de azdır. Bu yüzden Orta Karadeniz'de kıyı ile iç kısımlar arasında fazla bir iklimsel değişiklik göremezsiniz. üç numaraya bakıyorum ve söylemiş olduklarım Karadeniz'le ilgili doğru. iki numaraya bakıyorum şimdi. iki numara Akdeniz bölgesinde. Akdeniz bölgesinin her yerinde hiç fark etmez arkadaşım. Dağlar kıyıya paralel ve kıyıdan bir anda yükselmiştir. Bu yüzden kıyı ile iç kısımlar arasında inanılmaz bir iklimsel farklılık söz konusudur. Örnek mi? Antalya bölümüne dikkat edelim. Antalya'nın kıyı kesimlerinde gerçek Akdeniz iklimi görürken hemen iç kısımda yani göller yöresinde iklim tamamıyla değişip karasal bir iklime geçebilmektedir. O yüzden ben burada ikiyi alırım. dördü de alırım. Niye? Çünkü Doğu Karadeniz'de. Karadeniz'in sadece orta kısmı için söz konusu değil demek istediğim. Doğu ve Batı Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel ve bir anda yükseldiği için kıyı ile iç kısımlar arasında iklimsel farklılıklar yaşanmaktadır. Arkadaşlarım o yüzden cevabımız iki ve dört olacaktır. Devam ediyoruz beşinci soruyla. Türkiye'de genellikle yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Bakın bu tabiri gördüğünüzde Akdeniz iklimi diyebilirsiniz. Neden hocam hemen direkt Akdeniz iklimi dediniz? İklimlerin terimlerini ve tanımlarını bilin lütfen. Teker teker söylüyorum. Akdeniz iklimi yazlar sıcak kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Karasal iklim yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı. Sert karasal iklim yazlar serin ve yağışlı, kışlar çok soğuk ve sert. Karadeniz iklimi yazlar serin, kışlar ılık, her mevsim yağışlı. Eğer sen bu tanımı bilirsen şu anda okumuş olduğum tanımın direkt Akdeniz iklimi olduğunu da bilirsin. Sıcaklık ortalaması üç yirmi derece arasında değişir. Ben söyleyeyim on sekiz derece. Türkiye ikliminin şekillenmesinde en önemli faktör coğrafi konumdur. Buna göre Türkiye dünya ölçüsünde yapılan iklim sınıflandırmasına göre hangi iklim grubu içerisinde yer alır diye bir sorumuz var. Tanımdan da anladığımız kadarıyla Akdeniz iklimi diyeceksiniz arkadaşlar. Bir kere Türkiye'de okyanusal iklim var mı? E var ama adı Karadeniz iklimi. Dünyadaki makro klima iklimler içerisinde okyanusal iklime en net benzeyen iklimdir. Sert karasal iklimde yazlar sıcak ve kurak olmaz. Yazlar yağışlı ve serin olur. Step ikliminde yazlar sıcak ve kuraktır. Evet aynısı ama kışlar ılık ve yağışlıdır demiş tanımda. Ama step ikliminde kışlar soğuk ve kar yağışlı olacak. Muson ikliminin zaten Türkiye'de yok, yeri de yok, kendisi de yok. Cevap direkt Akdeniz iklimi olarak geçecek. altı. Yine bir harita. Harita üzerinde Türkiye'nin yıllık güneşlenme süresinin dağılışı gösterilmiş. Saygıdeğer dostlarım, hemen bir dipnot vermek istiyorum.
Güneşlenme süresinin Türkiye'de en fazla olduğu bölgemiz Güneydoğu Anadolu'dur. Sıralarsak sonrasında Akdeniz, sonrasında Ege değil, dikkat edin, Doğu Anadolu, sonra İç Anadolu, sonra Ege, sonra Marmara ve en düşük de Karadeniz. Karadeniz'de neden azdır? Çünkü Karadeniz'de bulutluluk oranı çok yüksektir. Bulutluluk oranının fazla olduğu bir yerde güneşlenme süresi de düşüktür tabii ki. Ama Türkiye'de güneş enerjisinden en fazla yararlanan bölge derlerse Akdeniz'dir. Onu da burada belirtmiş olalım. Sorumuza gelelim. Yalnızca haritadaki bilgiler göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız demiş, teker teker okuyalım. Güneydoğu Anadolu'da güneşlenme süresi en uzundur. Bakıyorum en kırmızı yer Güneydoğu Anadolu'da. Sıkıntı yok. Gözle gördüm. Sıkıntı yok. Geçiyorum. Güneşlenme süresi en az Doğu Karadeniz kıyılarındadır. Masmavi Doğu Karadeniz kıyılarını gördüm. Geçiyorum. Bakın gözümle görüyorum. Bazı sorularda bilseniz dahi burada etkili değildir. Gözünüzle görmek zorundasınız. Güneydoğu, Kuzeydoğu Anadolu'da yükseltiden dolayı güneşlenme süresi azdır. Şimdi arkadaşlar Kuzeydoğu Anadolu'da yükseltiden dolayı güneşlenme süresi az olsa ben biraz önce üçüncü sırada demem. Burada güneşlenme süresinin azlığı yükseltiyle alakalı değildir. O yüzden benim cevabım burada Ceyhan. Devam edelim. İç Anadolu'da güneşlenme süresi uzundur. Bakıyorum, görüyorum arkadaşlar, sıkıntı yok. Turuncu renk İç Anadolu'yu neredeyse tamamen sarmış. Güneşlenme süresi genel olarak kuzeyden güneye doğru artış gösterir. Evet, mavi renk, yeşil, ondan sonra sarı, ondan sonra step rengi, turuncu ve kırmızıya doğru aşağı doğru gittikçe artış gösteriyor. Arkadaşlar bu gibi sorularda lütfen bilginizi geçelim. Sadece gördüğümüzü işaretleyelim. Yedinci sorumuza geldik. Diyor ki Antalya, Şanlıurfa hemen hemen aynı enlem üzerinde yer almasına karşılık kış aylarında Antalya'nın sıcaklık değeri Şanlıurfa'dan daha yüksektir. Aşağıda bu duruma neden olan faktör hangisinde verilmiştir? Saygıdeğer dostlar, Türkiye'de şu dört özelliği net bilin. Bakın sadece soru çözmüyoruz biz. Size her soruda en az işinize yarayacak bir bilgi veriyoruz. Buna çok dikkat edin. Açıklamayı can kulağıyla dinleyin arkadaşlarım. Türkiye'de yıl içerisinde en sıcak olan bölge Güneydoğu Anadolu'dur. Yıllık sıcaklık ortalaması en yüksek olan bölge Akdeniz'dir. Kışın en sıcak olan bölge Akdeniz'dir. Yazın en sıcak olan bölge Güneydoğu Anadolu'dur. Bu dört önemli bilgi altın bilgidir. Mutlaka bir kenara yazın. Niye hocam? E çünkü size sınavda başlığına dikkat edin. Türkiye'nin yıllık ortalama sıcaklığına göre ya da kış ayı sıcaklık ortalamasına göre ya da yaz ayı sıcaklık ortalamasına göre diye belirtecek. Sen de ona göre şekil alacaksın.
Dolayısıyla Antalya ve Şanlıurfa aynı enlemde yer almasına rağmen Antalya deniz kenarında olduğu için burada sıcaklık kış mevsiminde fazla düşmüyor. O yüzden de sıcak diyebiliyorsunuz. Buradaki cevabımız bizim arkadaşlar denizin etkisi olacaktır. Devam edelim. sekizinci sorumuz. Türkiye'nin yıllık indirgenmiş, bak indirgenmiş gördüm. Böyle yapın arkadaşlar. İndirgenmişi gördüğünüzde altını çizin çünkü indirgenmiş sıcaklıklarda yükseltiyi yok kabul ederek yaptığınız bir haritadır. Burada yükselti faktörü ortadan kaldırılmıştır. Evet, diyor ki indirgenmiş sıcaklık dağılış haritası verilmiş yıllık. Haritadaki bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız diyor arkadaşlar. En düşük sıcaklıklar Erzurum Kars dolayındadır. Bakın on üç dereceyi görüyorum Erzurum Kars civarında. Sıkıntı yok, yoluma devam ediyorum. Deniz etkisinden dolayı kıyı kesimlerdeki sıcaklıklar daha yüksektir diyor. Şimdi eğer öyle bir şey olsaydı bütün kıyı bölgesi deniz kenarında olanlardan bahsediyorum tabii ki. Hepsinin sıcaklık değeri yüksek olmaz mıydı? E ben bakıyorum burada on dokuz dereceyi Akdeniz kıyılarında görürken on dört dereceyi de Karadeniz kıyılarında görüyorum. Hani deniz kenarındakiler daha sıcaktı denizellikten dolayı? Öyle bir şey olsaydı ben kıyaslamazdım. Hepsinin de aynı derecede sıcak olduğunu görürdüm. O yüzden arkadaşlarım bunu cevap olarak kabul ediyoruz. Devam edelim isterseniz. En yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu'nun güneyinde görülür. Bakın yirmi bir dereceyi görmüş. Geçiyorum. İndirgenmiş sıcaklıkların dağılışı enleme tam paralel olarak gitmez. Bakın aynı enlemde olduğunu düşündüğünüz İstanbul ve Erzurum Kars'a şöyle bir bakarsanız arkadaşlar, birinin on dört, diğerinin on üç derece, hatta aralarda on dört derece, on beş derece olduğunu göreceksiniz. Hani aynı enlemde sıcaklıklar aynıydı diye sorar insan kendisine. E şıkkına çok dikkat edin. Bakın bu şık çok önemli çünkü çok düşüyoruz. En düşük ve en yüksek sıcaklık arasındaki fark sekiz dereceden fazladır diyor. Hemen öğrenci eline bir kalem alıyor. En yüksek sıcaklık yirmi bir diyor. En düşük sıcaklık on üç diyor. Aradaki fark sekiz diyor. Hayır kardeşim diyor, sekiz dereceden fazla olamaz. Fazladır arkadaşım. Neden mi? Dikkat et. on üç derecenin geçtiği izoterm ile yirmi bir derecenin geçtiği izoterme dikkat edin. Aradaki farkın sekiz derece olduğunu evet görüyoruz ama şuradaki taralı olan kısım Türkiye toprakları içerisindeyse ben orada yirmi bir nokta sıfır birlik bir derece göremez miyim? Görürüm. Sınırdan geçseydi göremezdim. Yahut Kuzeydoğu'ya dikkat edin. on üç derecenin geçtiği yerden sonra yine Türkiye'deki topraklar var. Ben on iki nokta dokuz derece diyemez miyim? Derim. Dolayısıyla sekiz dereceden fazla bir sıcaklık olacaktır bu haritada. Devam ediyorum. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlarım. dokuz. <clears throat> Türkiye yirmi altı kırk beş doğu, otuz altı kırk iki kuzey arasında orta kuşakta yer alır. Tamam. Buna Türkiye'nin mutlak konumu denir. O da tamam. Mutlak konum iklim etkileyen en önemli unsurlardan biridir. Biraz önce söyledim. Türkiye'de bir yıl içerisinde dört mevsim yaşanır. Bu matematik konumunun iklimi üzerine olan etkisi. Başka var mı hocam? Var tabii ki. Türkiye'de güneş ışınları asla dik açıyla gelemez. Türkiye'de güneyden kuzeye gidildikçe sıcaklık değişimi meydana gelir. Bu enlem etkisiyle alakalıdır. Eğer ben güney yarımkürede olsaydım kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklarım artacaktı. Güneyden gelen rüzgarlar benim sıcaklığımı arttırırken kuzeyden gelenler düşürmektedir. Akdeniz iklimi yaşamaktadır. Eğer ben karasal, sert karasal ya da Karadeniz iklimi deseydim bu özel konumla alakalıydı ama Akdeniz iklimi diyorum. Bu iklim dünyada sadece orta kuşaklarda görülür. Devam edelim isterseniz. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin mutlak konumunun etkili olduğu söylenebilir? Bakın teker teker açıklayacağım arkadaşlarım. Kıyılardan iç kısımlara gidildikçe sıcaklık ortalaması azalır. Sebebi matematik konum mu yoksa denizellik, karasallık ya da yükselti mi? Yani özel konum. O yüzden bu olmadı. Yamaç boyunca yükseldikçe bitki örtüsünün kuşaklar oluşturması, bu da yükseltiyle alakalıdır. Bu da olmadı. Yerden yükseldikçe, çıkıldıkça sıcaklığın her iki yüz metrede bir santigrat derece azalması enlemle ilgili değil, yükselti faktörüyle ilgilidir. Bu da olmadı. Kuzeyden gelen hava akımları sıcaklığı azaltırken güneyden gelenler arttırır. İşte bu oldu. Niye hocam? Çünkü biraz önce de söyledim. Eğer ben güney yarımkürede yer alan bir ülke olsaydım bu sefer kuzeyden gelenler ekvatordan kaynaklı olduğu için sıcaklığımı arttıracaktı. O yüzden arkadaşlarım benim bulunduğum yarımküre yani matematik iklim kuşağımız bizim mutlak konumumuzdan kaynaklı olarak etkilenmektedir. Kuzey Anadolu dağlarının Torosların deniz etkisinin iç kısımlara girmesini engellemesi, bu da dağların kıyıya uzanış şekliyle yani yeryüzü şekli yani özel konumla alakalıdır diyorum ve soruyu geçiyorum. onuncu sorumuz. Aşağıdaki haritada Ege kıyıları ile Doğu Anadolu bölgesi arasında bir doğrultu verilmiştir. Bakın bu doğrultuya dikkat edelim. Hemen hemen aynı enlemde olduğunu baştan görelim arkadaşlarım. Bu doğrultu yönünde ilerledikçe özelliklerinden hangisinin iklime bağlı olarak oluştuğu söylenebilir diyor. Teker teker bakalım. Bitki örtüsünün değişmesi. Gayet tabii ki, çünkü iç ve yukarıya doğru çıkıldıkça bitki örtüsü, her bir bitki örtüsünün belli bir yetişmesi için sıcaklık değerine ihtiyacı vardır. Sıcaklık değeri düştükçe bitki örtüsü de değişim gösterecektir arkadaşlar. Bunu aldık. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi doğuya doğru gidildikçe bu süre uzamaktadır. Eğer sıcaklık fazla olsaydı daha kısa sürede olgunlaşırdı. Ama sıcaklık fazla olmadığı için doğuya doğru olgunlaşma süresi de ne yapıyor? Uzuyor. Bunu da aldık. Ulaşımın tünel ya da geçitlerden sağlanması arkadaşlar, bunu niye alalım ki? Şöyle bir düşündüğünüz zaman ulaşımın geçitlerle sağlanmasının sebebi burada dağların kıyıya uzanış şekli olacak. İklime bağlı olan bir olay değildir arkadaşlarım. Yani cevabımız bir ve ikidir.
on birinci sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde sıcaklık dağılışını etkileyen faktör diğerlerinden daha farklıdır demiş. Bakalım. Kış aylarında Antalya'nın Sinop'tan daha sıcak olması. Önce bir düşünelim arkadaşlar. Antalya nerede? Sinop nerede? Biri güneyde, biri kuzeyde. Her ikisinin de özel konum şartları aynı. Yani her ikisi de deniz kenarında ve yükseltileri aynı. Yani sıfır metre. O zaman buradaki sıcaklık farkının temel nedeni enlem olacaktır. Bunu geçiyorum. Buna enlem diye bir kenara yazdık. İstanbul'un İzmir'den daha soğuk olması. İstanbul İzmir'e göre daha daha kutba yakındır. Bunun sebebi de enlemdir. Bakın iki oldu. Akdeniz kıyılarının Karadeniz kıyılarından daha sıcak olması. Yine enlem faktörü çünkü birisi ekvatora daha yakın. Muğla'nın Hakkari'den daha sıcak olması. Dur. Niye? Çünkü Muğla ile Hakkari hemen hemen aynı enlemde. Burada enlem faktörü yok. Burada başka bir şey var. Başka ne olabilir? Denizellik, karasallık olabilir. Başka hocam yükselti olabilir. O zaman bu enlemle alakalı değil. Hatay'ın Ordu'dan daha sıcak olması. Hatay daha güneyde, Ordu daha kuzeyde. İşte bu da enlemle alakalıdır. Cevabımız Denizli'dir diyorum ve on ikiye geçiyorum. Yine bir haritamız var. Bu haritada Temmuz ayı ortalama sıcaklık dağılışı gösterilmiş. Evet, diyor ki haritadaki bilgilerden hareketle Türkiye'deki Temmuz ayı sıcaklık dağılışı ile ilgili hangi yoruma ulaşılamaz? Bakın yine biraz önce de söyledim. Bu gibi sorularda gördüğünü gör. Gördüğünü, görmediğini bilgin dahi olsa söyleme. Bakalım görüyor muyuz, görmüyor muyuz? Akdeniz kıyıları Karadeniz kıyılarından daha sıcaktır. Bakıyorum renklerine. Karadeniz kıyısında daha da fazla bir sarı renk var. Akdeniz kıyısında az ve daha da kırmızı. Dolayısıyla doğrudur. B. Türkiye'nin büyük bir kesiminde ortalama sıcaklık değeri yirmi derecenin üzerindedir. Bakıyorum alttaki derecelere arkadaşlar. yirmi derecenin üzerinde olan yerlerden daha fazla renk var burada. Doğrudur. En yüksek sıcaklık değerleri Türkiye'nin güneydoğu kısmında görülür. Kırmızıdan da öte bir renk doğrudur. En düşük sıcaklık değeri Kuzeydoğu Anadolu'da görülür. Mavi ve tonlarını orada daha çok gördüğüm için doğrudur. Bakın gördüğümü söylüyorum. En sıcak yerler ile en soğuk yerler arasında otuz dereceyi aşan sıcaklık farkı vardır. Ben burada otuz dereceyi aşan bir sıcaklık farkını göremiyorum. otuz ila on beş arasında on beş derecelik bir sıcaklık farkı var arkadaşım. otuzu aşabilmesi için sıfırın daha da aşağısına girmesi lazım ki ben burada o renkleri görmüyorum. O yüzden benim cevabım Edirne'dir. on üçüncü soruya geçiyorum. Durmak yok, devam. Doğu Karadeniz kıyılarında, Rize ve çevresinde turunçgiller ve zeytin gibi Akdeniz iklim şartlarında yetişen ürünler yetişiyorsa bu durum hangisine kanıttır? Arkadaşlarım turunçgil ve zeytin Akdeniz iklim şartlarında olur. Doğu Karadeniz'de ne işi olabilir? Hemen açıklayayım. Doğu Karadeniz'de arkadaşlar Onun da kuzeydoğusunda Sibirya'dan gelen çok soğuk bir hava akımı var. Bu hava akımı ilk önce Doğu Karadeniz'in kıyılarında Kafkas Dağları'yla karşılaşıyor. Bu dağları aşıyor, aşağı doğru inerken yani Doğu Karadeniz kıyılarına sürtünüyor. Bu sürtünme fön rüzgarı olarak biliniyor ve sürtündükçe sıcaklığı artıyor. O bölgede o sıcaklık değerlerini bulan turunçgil ve zeytin affeder mi? Hemen yetişiyor. Yani burada bir mikroklima iklim özelliği var arkadaşlar. Zaten şıklardan da onu gördüğünüzde işaretleyip geçersiniz. Aynı durum Iğdır'da da var. Bakın Iğdır'da yine aynı şekilde çevresine göre düşük bir seviyede yer aldığı için etrafında yetişmezken Iğdır'da pamuk yetişebiliyor. on dördüncü sorumuz işte yine bir grafik sorusuyla karşı karşıyayız. Çok iyi dinleyin, takip edin. Grafik soruları kolay değil, aslında kolaymış gibi görülür. İyi bakarsanız sizin için çok daha kolay bir açıklamayla geliyorum. Aşağıda Türkiye'de bir alanda görülen bir iklim tipine ait sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bilmiyorum şimdi ben bu hangi iklimde ama teker teker okuyarak zaten çıkacak. Sadece grafikteki bilgiler değerlendirildiğinde ve bunun altını da çizmenizi istiyorum. Sadece diyor, dikkat edin. Bu iklim tipiyle ilgili hangisine ulaşılamaz? En fazla yağış ilkbaharda düşer. Sen ilkbahar aylarını biliyor musun? Öncelikle onu işaretle. Ve üç, dört ve beşinci aylarda görmüş olduğunuz gibi en çok yağışı burada alıyor. Zaten sütunlar yağışı gösterdiği için ben burada işaretliyor ve buluyorum. B seçeneğine dikkat edelim. Kış aylarında sıcaklıklar sıfır derecenin altına düşebilmektedir. Senin kış ayların Aralık, Ocak, Şubat değil mi? Ve orada sıcaklıklar sıfırın altına düşmüş mü? Görüyorum sıfırın altında bir kırmızı çizgi var. Evet, bunu da gördük. Etrafının dağlarla çevrili olmasından dolayı az yağış alır diyor arkadaşım. Ben burada dağ görüyor muyum? Görmüyorum. E o zaman niye zorlayacağım ki? Cevabım burada. Devam edelim. Yağış rejimi düzensizdir. Yağışa bir baktığınız zaman göreceksiniz çıkışlar, inişler gösteriyor. Buna düzensiz diyoruz biz. Aynı seviyede olsaydı ben de düzenli derdim. En sıcak aylar Temmuz ve Ağustos aylarıdır. Bakın Temmuz ve Ağustos yani yedi ve sekizinci aylara kırmızı çizgiye dikkat ettiğinizde en üst seviyede, bunu da buradan anlayabiliyorum. Umarım iyi bir açıklama olmuştur. Bu gibi soruları artık siz de bu şekilde cevaplarsanız eminim ki doğru sonuca kısa sürede ulaşacaksınız. on beş. Bu iklim grafiklerine sahip olan iller diyor hangisidir? Önce grafiğe bakalım arkadaşlar. Grafiğe baktığımda her mevsimin yağışlı olduğunu ve sonbahar mevsiminde yağışların bir tık daha fazla olduğunu görüyorum. Karadeniz iklimi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Zaten topu topu Türkiye'de dört tane iklim var arkadaşlar. İklim grafiklerini ezberlersek sıkıntı kalmaz ki.
O yüzden birinci yerimiz Karadeniz bölgesinde bir yer olacak. Zaten cevap çıktı gibi. İkinci grafiğimize bakalım. Kışlar yağışlı, yazlar kurak. E, Akdeniz iklimi grafiğinden biliyorsanız bunun da Akdeniz iklim bölgesinde olması gerekiyor. Yani Bursa, Rize ve Antalya cevabınızdır. on altıncı soruya geldik. Karadeniz iklimi sıcaklık ve yağış bakımından farklılıklar gösteren dört alt iklim tipine ayrılır. Yani ne hocam bunlar? Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz, Batı Karadeniz ve iç kısma geçerken karasal iklim. Evet, bu durumun ortaya çıkmasında hangisinin etkisi vardır demiş. Okuyalım bakalım. Dağların yükseltisi. Evet, Doğu Karadeniz'in çok fazla yağış alması bununla alakalıdır. Diğer Batı ve Orta Karadeniz'e göre aldık. Dağların kıyının hemen gerisinde yükselmesi, yağış miktarının fazla olması, denizden gelen havanın dağa çarpıp yükselmesi, yamaç yağışları meydana getirmesinden dolayıdır. Bunu da aldık. Dağların hakim rüzgar yönüne göre uzanış doğrultusu, bu da çok önemli. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Çünkü yağış getiren rüzgarlara Kaçkar Dağları oradan dik baktığı için burada karayel rüzgarları Kaçkar Dağları'na daha fazla yağış getirebilmektedir. Yani ben bu iklim tiplerinin oluşmasında üçünü de almak durumundayım inşallah. on yedinci soruya geçiyoruz. Yine bir grafik sorusu. Aşağıda Aksaray iline ait sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir demiş. Grafikteki bilgilerden hareketle Aksaray'ın iklimiyle ilgili hangisinin doğru olduğu söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı diyor. Yaz aylarının sıcak ve kurak olduğunu, kış aylarının burada arkadaşlarım kar yağışlı olduğunu nereden anlayacağım? Sıfır dereceye denk gelmesiyle anlayacağım burada. Yaz aylarında arkadaşlar sıcaklık ve kuraklığı da yağış miktarının azalması ve sıcaklığın yüksek olmasıyla anlayacağım. En fazla yağış ilkbaharda, en az yağış yazın düşer demiş. En fazla yağışın ilkbaharda düştüğünü görüyorum. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar en fazla yağışı görüyorsunuz Mart, Nisan, Mayıs aylarında çıkıyor ve en az yağışın da yazın yani Temmuz, Ağustos gibi düştüğünü yeşil sütunlara baktığınızda anlayacaksınız. Doğal bitki örtüsü ilkbahar yağışları ile yeşerip yaz kuraklığı ile sararıp kuruyan bozkırlardır diyor. Ben bu bozkırı gördüğüm zaman arkadaşlar göreceğim ki Aksaray'la denk geliyor. Çünkü bozkır diyor burada. Bakın ben biraz önce açıklamalarımı tekrardan geri alabilirim. Buradan teker teker sizinle istişare yapabiliriz. Daha iyi anlamanız için. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır diyor. Yaz aylarına baktığımızda anlayabiliyorum. En fazla yağış ilkbaharda, en az yağış yazın düşer diyor. Yağışlardan da gördüğüm kadarıyla ilkbahar aylarında yağış miktarının fazla olduğunu, yaz aylarında da düşük olduğunu görebiliyorum. Doğal bitki örtüsünün de bozkır olduğunu ve bozkırın da İç Anadolu'da Aksaray'a denk gelebildiğini söyleyebilirim. O yüzden üçünü de aldım cevap olarak. on yedinci soruya geçiyoruz arkadaşlar.
Seyahatimin diyor ilk durağında bulunan bölgede her mevsim yağışlıydı ve gür ormanlar vardı. Bakın altını çizmeniz gereken yer şu. Her mevsim yağışlı ve gür ormanlar. Bunu üç yerden başlatabilirim. Karadeniz bölgesinden bir yerden başlamak zorunda. O yüzden cevabım arasında sarı da, siyah da, kırmızı da olabilir. Diğerleri gitti. Denize girmek istedim ama o gün yağan yağmurlar buna izin vermedi. Zaten hiçbir zaman izin vermiyor. Sadece girip kendiniz zevk alabiliyorsunuz. Başka türlü mümkün değil. Ben burada biraz güneş açsın, denize gireyim, oh gezeyim, dolaşayım. Pek fazla Karadeniz kıyısında mümkün değil arkadaşlar. O yüzden turizmsel anlamda kıyı turizminin Türkiye'de en az olduğu yer Karadeniz bölgesi kıyılarıdır. İkinci durağıma gelelim. Yaz yağmurları dikkatimi çekti. Yaz yağmurları ile yeşeren çayırlarda inekler geziniyordu. O zaman burada altını çizmeniz gereken yaz yağmurları ve çayır. Bu da Türkiye'de Erzurum Kars yöresinde gerçekleştiği için iki noktada gidebilirim. Burada yeşilleri takip edelim arkadaşlar. O zaman benim için artık sarı gitti. Geriye kırmızıyla siyah üzerinde dönüp dolaşacağım. Devam edelim. Son durağımda ise hava çok sıcak ve nemliydi. Birçok turist bölgeye akın etti. E o zaman Akdeniz kıyıları olması gerekmiyor mu bunların da? Tek bir çizgimiz kaldı, o da kırmızı. Turistlerin akın ettiği yerler diyor. Hava çok sıcak ve nemli diyor. Siyahta Güneydoğu Anadolu'ya gittiğim zaman nemlilik özelliğini pek göremediğim için onu ekarte ettim. Dolayısıyla cevabınız bizim kırmızı olacak. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere biz sadece soruyu çözmüyoruz. Soruyu anlata anlata, ilgiler vere vere ekstra bilgilerle destekleyip konu açığınızı kapatıyoruz. Lütfen değerini, kıymetini bilelim. Eğer beğenirsek yorumda yazalım ve kendi hesabımızdan da paylaşalım ki kanalımız büyüsün sizlerin sayesinde. Evet arkadaşlarım, umarım destek vermeyi bırakmazsınız. Gittikçe artan bir kitlemiz var. Devam etsin. Çok güzel bir yere geleceğiz İnşallah. Allah'a emanet olun. Diğer kısımda, diğer iklim bahsinde, basınç kısmında, rüzgarlar kısmında yine videolarımız olacak. Tekrardan buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.